Arkadaşlar iki tane zar atılıyor. Üst üste gelen sayılarda sıralı ikili şeklinde A, B şeklinde yazılıyor. Aralarında asal olma olasılığı kaçtır? Eğer iki zar atılıyorsa zaten tüm durumlarımızı neydi hatırlayalım. altı çarpı altı otuz altı. Şimdi isteğimize bakalım. Aralarında asal olma. bir ile başlayalım. bir, bir, daha sonra bir, iki, bir, üç, bir, dört, bir, beş, bir, altı. Yani bir ile bütün sayılar aralarında asaldı. Buradan altı tane sayımız var. Eğer tersten yazarsam altı, bir, altı, iki, altı, üç, altı, dört. Burada bir, bir ortak. Buradan da beş tane sayım gelecek. Yani on bir tane olacaktır. Bir sonrakine geçiyorum. iki. iki, biri zaten almıştık. O zaman iki, birden başlamıyorum. iki, üç. Daha sonra iki, dört olmaz. iki, beş sayısı aralarına asaldır. iki, altı olmaz. Zaten buradan kaç tane gelecek? iki. Tersten yazarsam üçe iki, beşe iki. Yani buradan da dört tane gelir. Bir sonrakine geçiyorum. üç. üç, bire zaten baktık. üç, ikiye baktık. üç, dört. üç, beşe bakalım. üç, beş. Buradan da tersten yazarsam dörde üç, beşe üç. Yani buradan da kaç tane gelir? dört tane. Bir sonrakine bakıyorum dörde. dörde üç zaten vardı. dörde bir, dörde iki. dörtten sonra beşe geçelim. dört, beş, dört, altı arasal olmaz. Buradan kaç tane gelir? beş, dörtten iki tane gelir. Bir sonrakine bakalım. beş. beş, dört vardı. beş, altıya bakalım. beş, altı. Buradan da altıya beşten de iki tane gelecek. Toplam sayıya bakarsam burası kaç oldu? sekiz, on dokuz, yirmi bir, yirmi üç tane. O zaman yirmi üç bölü tüm durumlar otuz altı, yirmi üç bölü otuz altı olur. Doğru cevabımız D'dir. Arkadaşlar A birleşim B'nin formülü neydi hatırlayalım. Burası A'nın artı B'nin olasılığı eksi A kesişim B'nin olasılığı. Buna göre şimdi A birleşim B on bir bölü on iki. B'yi biliyoruz. A'nın tümleyeni A'nın değil eğer bir bölü üç ise A nedir? birden çıkarırsam buradan iki bölü üç olacaktır A'nın olasılığı. Getirip yerine yazalım şimdi. Burası on bir bölü on ikiye eşit. Dolayısıyla A kaçtı? iki bölü üç. Artı B ifadesi üç bölü dört olarak verilmiş. Eksi A kesişim B bilmiyoruz. Ona da x diyelim. X'i yalnız bırakıyorum. Diğer tarafa atıyorum. Burayı ben eğer payda eşitlersem on ikide dört ile ve üç ile. Burada ne gelir? dört çarpı iki sekiz artı üç çarpı üç dokuz eksi on bir bölü on iki olur. Burası on yedi. on yedi, on bir çıkardık. Burası altı bölü on iki. O da bize bir bölü iki verecektir. Doğru cevabımız C'dir. Arkadaşlar yukarıdaki verilen sayı örüntüsüne bakarsak birden ona kadar doğal sayılar karesi ve küpü yan yana yazılmış. Birden başlayalım. Burası bir, daha sonra birin küpü bir, ikinin karesi dört, sekiz, dokuz, yirmi yedi. dörde geçelim on altı, dördün küpü altmış dörttü ve beşe bakarsam beşin karesi yirmi beş, beşin küpü yüz yirmi beş, bu şekilde devam edecektir.
Şimdi isteğimize bakarsak burada iki tane beş tane sayı seçiyoruz, rakam seçiyoruz. iki tane altı rakamının yan yana olduğu görülüyor. Burada iki tane rakamı aynı olan e, sayılara bakarsam on altı ile altmış dört, diğerlerinde olmayacaktır. Dolayısıyla bunlardan yani altı ile altı mutlaka olmalı. beş tane rakam seçeceğiz ve isteğimiz nedir? Bu beş rakam arasından dört rakam olmasını istiyoruz. Öncelikle bütün durumlara bakalım. Yani altı ile altının olduğu kaç tane farklı durum var? Arkadaşlar sağ taraftan başlıyorum. beş tane rakam seçersem bunlardan bir tanesi iki, yedi, on altı, altı. Bu bir. iki, bir sonrakine bakarsam bir basamak sağ tarafa doğru kayıyorum. Burası yedi, bir, altı, altı, dört. Bir basamak kayalım. Burası on altı, altmış dört. Bir sonraki kaç olacaktır? iki. Bir sonrakine bakalım. altı, altı, dört, iki, beş olacaktır. Yani bundan sonrakine iki tane e, altı rakamı olmaz. Yani buradan kaç tane farklı durum var? dört tane. Peki isteğimiz neydi? Bir tane dört rakamı olsun. Burada yok. Burada var. Burada var. Burada var. Yani üç tanesinde var. Olasılığımız üç bölü dört olur. Doğru cevabımız B'dir. Arkadaşlar birden ona kadar numaralanmış on tane evimiz var ve üç tane eve kargo bırakacağız. Buna göre üç tane evin kapı numarasının ardışık olmasını istiyoruz. Öncelikle toplam durum sayısına bakalım. Ben on taneden üç tanesini seçiyorum. onun üçlü kombinasyonu. İsteğimiz nedir? Ardışık olması. Şimdi birden başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on olsun. Ardışık olacaksa birden başlayalım. bir, iki, üç olabilir. iki, üç, dört olabilir. En son kaça kadar gidebiliriz? sekiz, dokuz, ona kadar. Yani sekiz tane farklı durum var. İsteğimiz sekiz. Peki burası sekiz bölü onun üçlü kombinasyonu açalım. on çarpı dokuz çarpı sekiz bölü üç faktöriyel. Yani üç çarpı iki çarpı bir. Bunlar sekizler sadeleşsin. üçe böldüm, üçe böldüm. Burası üç, burası beş. Yani buradan da kaç gelecektir? bir bölü on beş gelir. Doğru cevabımız C'dir. Arkadaşlar üç tane farklı kutumuz, üç tane farklı oyuncağımız var. Üçüncü kutuya iki tane oyuncak atma olasılığı bizden sorulmuş. Öncelikle şimdi toplam durum sayısına bakalım. Bu üç tane farklı oyuncağı ben buraya atabilirim, buraya, buraya. Yani üç tane farklı şekilde, yani hepsini ben üçüncü, birinci kutuya atabilirim. İkinci, üçüncü kutuya, yani birinci oyuncağın gidebileceği üç tane farklı kutu var. İkinci oyuncağın gidebileceği üç tane farklı kutu var. Üçüncü oyuncak da aynı şekilde. İsteğimize bakalım. Şimdi öncelikle üç tane farklı oyuncaktan iki tanesini seçiyorum. Burasının gideceği yer belli. Yani buraya gitti. Peki geriye kalan bir tanesi bire gidebilir, ikiye gidebilir. Yani iki tane farklı durum var. Yukarıdan üç geldi. üç çarpı iki. Paydaya bakalım. Burası üç çarpı üç çarpı üçtü. Bunlar sadeleşsin. Birer tane üç daha geçsin. Geriye kalan ifade iki bölü dokuz olacaktır. Doğru cevabımız C'dir.
Arkadaşlar yukarıdaki sayıları kullanarak üç basamaklı rakamları farklı sayılar yazmak istiyoruz. Peki öncelikle üç basamaklıysa bir, iki, üç olsun. altı rakamdan bir tanesini, bir tanesini kullanmış oldum. beş rakamdan bir tanesini, buraya da dört rakamdan bir tanesini kullanabilirim. İsteğimiz nedir? Tek olması. bir, iki, üç. Burası tek olsun. Tek olacaksa bir, üç, beş yazabilirim. üç tane farklı rakamdan bir tanesini. Peki bir tanesini kullanmış oldum. beş tane kaldı. Bir tanesini kullanmış oldum. dört tane. Bunlar sadeleşsin. beş çarpı dörtler gitsin. Geriye kalan ifade üç bölü altı, bir bölü iki olur. Doğru cevabımız E'dir. Arkadaşlar yukarıdaki rakamlar tahta parçalarından oluşmakta. Yani sıfır rakamı burada altı tane tahta parçasından oluşmakta. dokuz rakamı buradan altı tane. Diğerlerine bakarsam buradan mesela bir rakamda iki tane tahta parçasından oluşmakta. Yasin'in kardeşi buradan dört tane tahta parçası sökmüş. Bunlardan üç tanesi dört rakamından bir, iki, üç. üç tanesi buradan sökülmüş. Geriye kalan bir tanesi o zaman diğerlerinden bir tanesinden sökülmüş olabilir. Bizden isteğimiz nedir? dört rakamının tamamını sökülmüş olması. Peki isteğimiz dört rakamın eğer tamamı sökülmüş olacaksa bu bir tanesi olacaktır. Yani isteğimiz bir. Peki tamamı ne kadar? Toplam burada tahta parçasına bakarsam kırk dokuz tane. üçü zaten sökülmüştü. Geriye kaldı kırk altı. O zaman kırk altı taneden bir tanesi sökülmüş olabilecektir. Doğru cevabımız B'dir. Arkadaşlar yirmi dört kişilik bir sınıfımız var. Matematik dersinden ve diğer tarafta fizik dersinden kalanlara bakalım. iki kişi her iki dersten de kalmış. Burası matematik, burası fizik olsun. on kişi matematik dersinden kaldığına göre burası sekiz kişi olacaktır. altı kişi fizik dersinden kalmış. Burası da dört olur. yirmi dört kişilik bir sınıfımız var. Yani tamamına bakarsam burası on, on dört oldu. Yani geriye kalan bu on tanesi geçmiştir tamamından. Matematik ve fizikten. Şimdi sınıftan seçilen bir öğrencinin fizik dersinden kaldığı bilindiğine göre, fizik dersi kaldığı bilindiğine göre o zaman evrensel kümemiz yani toplam durum sayısı kaç olur? altı. İsteğimiz nedir? Matematik dersinden geçmiş olma. Burası hem matematik hem fizikten kalanlar. Matematik dersinden eğer geçecekse burada olacaktır. Burası sadece fizikten kalanlar. Dolayısıyla buradan isteğimiz dörttür. Buradan da iki bölü üç gelir olasılığımız. Doğru cevabımız C'dir. Arkadaşlar birden ona kadar numaralanmış on tane kartımız var torbada. Arda da biz üç tane çekiyoruz. Birincinin tek sayı olduğunu biliyoruz. İkinci ne olacak? İkincinin tek sayı gelmesine bakalım. Teklerden bir tanesi eksildi. dört tane tekimiz kaldı. Dolayısıyla tek gelme olasılığı kaçtır? dört bölü dokuz olur. Bir tane eksildi çünkü. Ve üçüncüye bakalım. Üçüncünün çift olmasını istiyoruz. birden ona kadar çift sayı beş tane. Şimdi bir tane eksilmiş oldu. Dolayısıyla sekiz tane kaldı. Buradan olasılığıma bakarsam şimdi dörtler sadeleşsin. Burası iki oldu. Buradan olasılığımız beş bölü on sekiz gelecektir. Doğru cevabımız C'dir.
Arkadaşlar iki tane torbamız var. Birincide iki tane karpuz, iki tane kavun, ikincide dört tane kavunumuz var. Biz rastgele iki tanesini seçiyoruz ve ikisinin de kavun olduğunu biliyoruz. Buna göre ikinci torbadan almış olma olasılığı ne kadardır? Arkadaşlar ikinci torbaya bakarsam buradan kavun alma olasılığı ne kadardır? Kesindir. Çünkü sadece burada e, neyimiz var? Kavunumuz var. Peki buna göre zaman burası bir olur. Şimdi diğer taraftan paydaya bakalım. Yani her ikisinden birinciden de olabilir, ikinciden de olabilir. Birinciden kavun olma olasılığı ne kadar? Burada iki karpuz, iki kavunumuz var. Kavun olacaksa iki tane kavundan iki tanesini seçiyorum. Bölü. Toplam durum nedir? Burada dört tane e, kavun karpuz var. Buradan rastgele iki tane seçiyorum. Yani dördün ikilisi. Burası arkadaşlar buradaki olasılığımız birinciden gelme olasılığı. İkinciden gelme olasılığı zaten neydi? bir. Peki buraya bir toplayalım şimdi. bir bölü burası bir bölü kaç yapar? dört çarpı üç bölü iki altı. Burası bir bölü altı artı bir. Yukarı çarpalım, payda eşitleyelim. Buradan da altı bölü yedi gelecektir. Olasılığımız, doğru cevabımız A'dır. Arkadaşlar üç tane torbamız var. Biz rastgele bir tane kalem alıyoruz. Sarı olduğu bilindiğine göre bu kalemin B'den alınmış olma olasılığı bizden soruluyor. Yani biz buraya ne diyeceğiz? B'den alma olasılığı A'dan, B'den ve C'den alma olasılığını bulacağız. Şimdi B'den alma olasılığına bakalım. Şimdi B torbasında ne vardı? üç tane sarı, bir tane kırmızı vardı. Şimdi buradan sarı seçiyoruz. üç tane sarımız var. Toplamda dört tane, yani üç bölü dört. Aynı şekilde ben burayı üç bölü dört yaptım. B'den gelme olasılığı A'dan bakalım. Sarı gelecekse buradan ne olacaktır? iki bölü beş olur. Artı C'den gelsin. Burası mavi var mı? Ee, sarı var mı? Sarı var mı? Yok. Yani buradan sıfır olacaktır. Peki yukarıdan üç bölü dört geldi. Paydaya bakıyorum. Burayı payda eşitlersem dört ile beş ile buradan on beş artı sekiz bölü dört çarpı beş yirmi. Birinciyi aynen yazdık. üç bölü dört çarpı ters çevirsem yirmi bölü buradan da yirmi üç gelir. Sadeleşsin bunlar. dörde böldüm. dörde böldüm beş. Buradan da on beş bölü yirmi üç gelecektir. Doğru cevabımız B'dir. Arkadaşlar sınıfın tamamına biz yüz diyelim. Şimdi buradan erkek ve kızlara bakalım. Erkek sayısı ve kız sayısı. Şimdi yüzde altmışı erkek olduğu söylenmişti. altmış tanesi ve kızlar sayısı da kırk olur. Erkeklerin yüzde otuzu sınıfı geçmiş. Yani erkeklerden sınıfı geçenler ne kadar? yüzde otuz. Yani yüzde otuz ne kadar yapar? on sekiz. Peki kızların sınıfı geçen ne kadarmış? yüzde yirmisi, yani beşte biri, buradan da sekiz yapar. Şimdi soru ifadesine bakarsam öğrencinin, seçilen öğrencinin sınıfı geçtiği bilindiğine göre, yani toplamda kaç kişi var? on sekiz artı sekiz yirmi altı. Yani evrensel kümemiz yirmi altı. Buradan kız öğrenci olma olasılığı, kız öğrenci sayısı ne kadardı? sekiz. Yani sekiz bölü yirmi altı, ikiye böldüm dört bölü on üç olacaktır olasılığımız. Doğru cevabımız E'dir.